Evet. Zirveden çıktık, o tepelerden aşağı doğru iniyoruz. İnmesi daha kolay. Yine açtım bunu. Biraz düze geldik. 75 yaşında olacak işler değil ama işte bu turizm aşkı. Tamam. Evet, şurada da yine bir şeyler var. Çocuklar korkuyor. Bir şey olacak bana diye. Yani 75 yaşında tırmanan ilk kişi olabilirim yani. Rekorlar kitabına bakacağım.
Her zaman da Budizm
Evet, gördüm gördüm, çok var ya. Çok var ya. Oo, hep heykeller meykeller. Aman. Ya hem yürü buradan, yürüdüğümüz yerler tam şey kaygan yerler. Önüme bakmıyorum. Video çekeceğim yere bakıyorum. Çok tehlikeli. Yani iki adım at, uçuruma gidersin. Böyle neyse, bunları çekiyoruz artık. Buraya aşağı iniş daha kolay. Yukarı çıkmak zordu. Yine bir yerlere geldik. Aman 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 aman. Diyorum ya, önüme bakmadığım için yani önüne bakanlar zor yürüyor. Ben ezbere yürüyorum. Nasıl oluyor anlamadım ben de. İnşallah sağ salim ineriz aşağı kadar. Şu son heykelleri de görelim. Kapatacağım zaten. Enteresan bir yer. Aşağı iniş kolay ama kayıyor tabii. Ulan şuradan çekeyim de bırakayım tadında. Yanacağız sonra. Buradan beni aşağıda indiremezler. Şuradan ta aşağı vadiden yürüyerek geldik. Tepelere tırmandık. Çıktık. Şimdi aşağıya iniyoruz. Evet. Ne oldu? Zaya, ne diyorsun? Ben bir şey anlamıyorum. Ben Türkçe bilmiyorum. Sen bana diyeceksin ki tamam tamam. Hartoşu o kadar, başka bir şey yok.
Hadi gidersin ne? Video yaptım.
Tamam. Zaya.
Yavaş yavaş.